Kendi nefsine dahi zulmetmeye Allahu Teala izin vermiyor. Böyleyken biz bütün görevlerimizi bırakıyoruz, üzerimize düşen bütün her şeyi bir tarafa bırakıyoruz ve Allahu Teala niye böyle yapmadı? Allahu Teala bu dünyada denenmiyor. Allahu Teala bu dünyada bizi deniyor muhterem abiler. Allahu Teala bizim ne yapacağımıza bakıyor. Ve öyle bir gün gelecek ki Maliki yevmiddin, kıyamet günü geldiği zaman artık her şey bitecek. O zaman hiç kimse bir şey yapamayacak. Ve o gün geldiği zaman hani Maliki yevmiddin'in tefsirinde anlatırlar ya, insanlar mezarlardan çıkarlar ve haşır yerine giderler kıyamet günü ve çırılçıplak olduğunu söylüyor Peygamberimiz. Yani insanlar mezardan anadan höyran çıkıp yürürler. Mahşer yerine yürüyorlar. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, birbirlerine ayıp yerlerini falan bakmazlar mı? O gün öyle bir gün ki diyor, herkes kendi derdine düşmüş ve tek konuşacak olan o günün sahibi Malikil Yevmiddin Allah Azze ve Celle olacak diyor. İşte ondan sonra artık ahiret hayatında, sorgulanma hayatında her şey bitiyor. O zaman kimse kimseye zulmedemiyor. O zaman o zalimler vah biz kendimize etmişiz diyorlar. Ama bu dünyada Allahu Teala bizi adam sıfatına koyuyor. Allahu Teala bizim mertebemizi yükseltiyor. Diyor ki ben sizi size bıraktım diyor. Bugün boşanmalar, bakın yani Allahu Teala bir sözle bize haram olan bir kadını bize helal kılıyor. Zevcemiz kılıyor. Böyleyken dahi bir sözümüzle, yani burada ne var? Akıl sahibine verilen önem var. Allah bize bir akıl vermiş, iradeyi kullanacak bir sistem vermiş ve bununla hayatınızı idame ettirin. Yahu şurada bir zalim var. O zalime karşı birleşin. O zalimin zulmüne sus demezsen yarın onun zulmü seni de yakacak. Bunu Allahu Teala ayetleriyle bizlere anlatmış. Ancak biz görmezden geliyoruz. Allahu Teala niye adil değil? Haşa. Ve zulmün şöyle bir özelliği var muhterem abiler. Sanki hastalık gibi. Hastalık nasıl başkasına bulaşıyorsa, mesela şimdi aramızda 3 tane 5 tane virüslü kardeş olsun.
Yani öbürlerimiz hepimize bulaşır değil mi? Bu da sünnetullah. Yani Allahu Teala böyle bir nizam koymuş. Bulaşıcı bir hastalık varsa bir kişiden onlarca kişiye bulaşabiliyor. Ama hepimiz hasta olalım, bir tane iyi birisi olsun, yani sağlam birisi olsun, hasta olmayan birisi olsun, ondan hepimize sağlık bulaşmıyor. Adalet ve zulüm de böyle. Eğer zulmün içine girdiğin zaman, o zulmü bir kere işlediğin zaman ve sen ses çıkarmadığın zaman, işte zulme ses çıkarmayan da zalim hükmüne buradan geçiyor. O zulüm yayılıyor. Sen de yapmaya başlıyorsun. Topluluk içerisinde normalleşmeye başlıyor. Demek ki Allah mı haşa zalimmiş, biz mi zalimiz? Kim zalim? Yani burada görülebiliyor yani. Eğer sen zulme ses çıkarmıyorsan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilsiz şeytan olarak adlandırıyor. Eğer sen ona ses çıkarmıyorsan o zaman sen zalimsin. Allah'a da iftira ediyorsun. Veya yine şöyle bir durum var. Allahu Teala biz dilediğimize hidayet veririz, dilediğimizi de işte sapıklık içerisinde bırakırız diyor. O zaman diyorlar yine böyle sohbetlere gelmeyen kardeşlerimiz diyelim. O zaman Allahu Teala dilemiyor diye ben iman etmiyor muyum? Veya ben Allah diledi diye mi iman etmiyorum? Diğer insanların suçu ne diyorlar. Allahu Teala biliyorsunuz Esma-ül Hüsnalarında mudil ve hadi sıfatları var. Yani Allahu Teala hidayet verendir. Allahu Teala mudildir, delalette bırakandır. Delalete düşürendir. Böyleyse o zaman hani böyle insanın aklına diyor ya Allah Allah, Allahu Teala ayetinde de böyle söylemiş. Onun yani ben şunu canım istemedi, ben buna işte küfür üzere bıraktım veyahut da şu ya işte şunun tipini beğendim. İşte böylesine bir durum yok muhterem abiler. Yani böyle sanılıyor sanki Allahu Teala dilediğine verdiği zaman o dilediğine vermesi onun hak etmesiyle oluşuyor. Yani o Allah'ın hidayetine kavuşacak bir fiil işliyor. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, ben cahiliye dönemindeyken de iyi bir insandım. Verirdim, insanları gözetirdim, insanlara yardımda bulunurdum. Ancak Şimdi Müslüman oldum, yeni Müslüman oldum. Benim yapmış olduğum iyilikler ne oldu? Gitti mi diyor. Peygamberimizin cevabı çok ilginç. Senin o yapmış olduğun iyiliklerden dolayı sen Müslüman oldun diyor. Anlaşılıyor değil mi? Veya en çok söylenilen şeylerden birisi, ya işte filanca niye fakir veya niye zengin de ben niye fakirim? Veyahut da işte ya işte biz kardeşik, aynı şartlarda doğduk, aynı işlerde şey yaptık, ancak o çok zengin oldu, ben çok fakir oldum. Şimdi bizi yaratan Allah, bizi yoktan var eden Allah, bize yediren Allah, aldığımız her nefesi bize aldıran Allah. Buna iman eden bir insan takdir ederiz ki bırakalım da Allahu Teala kimi nasıl deneyeceğini de kendisi karar versin. Ben şimdi şuradan çıkarıp bir para veya bir altın Eren kardeşime versem hiç kimse bana diyebilir mi sen zulmettin ya ona niye veriyorsun, bize niye vermiyorsun diyemez. Doğru değil mi? Yani ben kendi malımdan, kendi tasarrufumla bir tasarrufta bulundum yani. Buna kimse müdahale edemez. Etmesi de anormal bir şeydir. Doğru değildir yani. Allah bizi yoktan var etmiş. Allah dilediğine verir, dilediğine vermez. Hani ayette diyordu ya Fecr suresi. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. Biz onu imtihan ederiz ve ona veririz. Onu bollaştırırız, işte onu zenginleştiririz manasında. Ona veririz. O der ki Rabbi ekramen. Ben ekremlerdenim ya, ben zenginim. Allah bana bu dünyada verdiyse ahirette de verdi. Zor verir ahirette. Yani bu dünyada vermesi imtihan. Zenginsin, fakirsin, güçlüsün, kuvvetlisin, kuvvetsizsin. Neyse hepsi insana ne verilmişse onunla imtihanda. وَاَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَهَانًا. Biz ona vermeyiz, kısarız. Bu sefer de der ki Rabbim beni ehen kıldı. Ya ben var ya hiçbir işe yaramıyorum gibisinden. Yani ben boş bir adamım, zengin değilim, şu değilim, bu değilim. Öyle değil. Yine diyor mebtelahu, onu imtihan edip vermez.
İmtihan edip vermediğinden dolayı o kendini ehen görebilir, ehven görebilir, değersiz görebilir, değersiz addedebilir ama işin aslı böyle değildir. İşin aslı Allah'ın kulunu imtihan etmesidir. Allahu Teala bizi her şeyimizle imtihan ediyor. Kimimize veriyor, imtihan ediyor, kimimize vermiyor, imtihan ediyor. Kimimize ömrümüzün <clears throat> ilk yarısında vermez, kimimize ömrümüzün ikinci yarısında fakirleştirir. Yani neyimize güvenebiliyoruz ki? Şu ekonominin son zamanlarında görürken bir anda zenginler bir anda fakir olamıyor mu? Bir anda güçlü kuvvetli insanlar birden ölüp gitmiyor mu? O zaman Allah kimi nasıl dileyecekse, kimi nasıl imtihan edecekse öyle imtihan eder. Ve biz sanıyoruz ki ya adam zengin kardeşim, işte bu dünyada da eşi iyi, ahirette de eşi iyi. Öyle değil. Fakirin hüzünlenmesi, fakirin harama gitmemesi zenginlere göre daha az. Yani fakir insan daha çabuk ders alabiliyor. Daha çabuk kalbi yumuşayabiliyor. Zengin adam birazcık parasına güvenebiliyor. Parasını göz önüne getirebiliyor. Kalbi böyle katılaşması daha çabuk olabiliyor. Nefsani arzularını daha çabuk tatmin edebilme imkanına kavuşabiliyor. Ancak fakirde birazcık daha düşkündür. Ve bakıyoruz mesela çeşit çeşit lezzetler, çeşit çeşit sofralar kuruluyor. Ancak bir tek bir çeşitten alınan lezzet bazen o yüzlerce çeşidi geçiyor. Yani <clears throat> Allahu Teala insanları dilediği şekilde imtihan eder, dilediğini yapar. Bu dünyada da fail biziz. Allahu Teala bizi gözeten, bu dünyada bizi imtihan edendir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dönemine bakıyoruz. Adaletiyle ünlü ve beldesinde bir valisi bir yere cami yaptırıyor. Yani oradaki <clears throat> arsa sahiplerinden biri izin vermiyor. Yaptıramazsın diyor. Ben vermek istemiyorum. Adamın yerini istimlak ediliyor ve parası veriliyor ve yapılıyor. Adam çok kızıyor. Ne yapacağım diyor. Bakın bir şikayetini, derdini söyleyecek bir yönetim bulabiliyor. Ve halifeye gidiyor, diyor ki böyle böyle bir durum var diyor. Ben vermek istemedim diyor. Hazreti Ali'nin, Hazreti Ömer'in yazmış olduğu şey çok ilginçtir. Valisine diyor ki camiyi yık, adaleti yıkma.
Adam istemediyse camiyi yık ancak adaleti yıkma diyor. Orası istimlak edilir mi edilmez mi orası ayrı bir mevzu. Ancak Hazreti Ömer'in cevabı bu. Ve adaletiyle ünlü bu sahabe-i kiram, bu büyük zat radıyallahu anh döneminde insanların adalete böyle doyduğu, adalete kanıksadığı bir dönem oluyor. Ondan sonra bakıyoruz Ömer bin Abdülaziz var. Ömer bin Abdülaziz devrinde de Emeviler öyle şatafatlı, öyle zulümler yapılıyor ki Haccac'ın işte insanların başını uçurması, yani böyle halk arasında gidiyor, bakıyor, olgunlaşmış meyve görüyor gibi. Olgunlaşmış kafalar görüyorum ha diyor. Yani öyle bir şey var ki, sert tebaatı var ki ve hoşuna gitmeyen en ufak bir durumda insanların başları kesilebiliyor. Emevilerin saraylarında şatafat, lüks, halk zorlanırken, halk geçimde sıkıntı çekerken Emevilerde böylesine bir şatafat yaşanıyor ve onların içerisinden, yani halifenin hem torunu hem amcası halife, hem kayınları halife, hem kendi amcaoğulları, iki amcaoğlu da halife. Öylesine bir dönemde askeri olarak güçlüler, kimse isyan edemiyor. Hazreti Hüseyin'le Hazreti Zübeyir'in başına gelenler görüldü. Böyle bir dönemde 2,5 yıl Ömer bin Abdülaziz hilafete geliyor. 2,5 yıl. Öyle işler yapıyor ki zamanımız kısıtlandı ama yani hemen bir ilmi şura oluşturuyor ve bütün işleri onlara danışarak yapıyor. O saltanatı, her şeyi kaldırıyor. Hemen halife olur olmaz hanımına diyor ki getir altınları, o altınları hazineye vereceğiz. Kendi evinde yakmış olduğu mum, hazinenin vermiş olduğu mum ayrı tutuyor. Kendi işlerinde kendi mumunu yakıyor ve araziler var. Emevi sultanlarının kendisine ayırmış olduğu araziler var. O arazilerde kendileri av yapıyorlar, sefahat sürüyorlar. Oraların hepsini ellerinden alıyor ve orayı halkın kullanımına açıyor. Hayvanlarını otlatmalarında şeylerde öyle bir durum meydana geliyor ki muhterem abiler, muhterem kardeşler, Şia dediğimiz Hazreti Ali taraftarı o zamanki kendisine muhabbet duyuyor. Bakın Emevi olmasına rağmen onları böyle şimdi mesela görüyoruz. Hazreti Ömer'e, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ayşe annemize dahi böyle ne kadar ağır ithamlarda bulunan insanlar ona karşı muhabbet duyuyorlar. Ona karşı gidip dertlerini anlatıp tartışabiliyorlar. Hariciler, bugünkü IŞİD zihniyeti. Her zaman ayaklanmışlar. Hep ayaklanmışlar. Onun devrinde hiç ayaklanmıyorlar. Sükunet buluyor. Ve hazine malları öyle artıyor ki bunu Hazreti Ömer'le de karıştırırlar radıyallahu anh'la. Ömer bin Hattab'la da karıştırırlar. Ancak Hazreti Ömer bin Abdülaziz döneminde gerçekleşiyor. Hazine artmış. Herkes zekatını götürüp fazla fazla veriyor. Ve Medine'de, Mekke'de artık zekat verilecek insan kalmayacak dereceye geliyor. Afrika'ya gönderiyorlar zekat parasından. Hala ellerinde zekat var, para var. Bunu işte sarf etmek istiyorlar. Diyorlar ki gidin ev yaptıran, bina yaptıran insanlar varsa araştırın, onlara verelim bunları diyor. Gidiyorlar, tellaller yolda bağırıyor. Ev yaptıran yok mu? Yardım edelim. Binasını yaptıran yok mu? Zorda kalan yok mu? Yardım edelim, yok. O zaman diyor gidin evlenecek, yani para bitmiyor. Gidin o zaman evlenecek gençleri bulun. Onları bu hazineden evlendirelim. Bağırıyorlar, evlenmek isteyen yok mu? Evlendirelim. Hala para var. Ve sonra şu veciz sözü söylüyor. Hani derler ya, Ömer'in dönemi öyle bir dönemdi ki, bu Ömer bin Abdülaziz'den kasıt. Kurtla kuzu beraber geziyordu. Hakikaten Şia'nın, haricilerin, kaderiyeciler çıkıyor. Onlara da <clears throat> ayrı makaleler yazıyor. İlmi ortamlarda tartışıyor. Ve şu veciz sözü söylüyor en sonunda. O zaman diyor buğday alın. O zekattan kalan paraya buğday alın, götürün dağlara serpiştirin de demesinler Müslümanların ülkesinde kuşlar aç. Yani şimdiki halimizle o zamanki halimizi bir kıyas etsek, hani Suriyeli kardeşlerimiz Avrupa'ya gitmişler de o sahne hiç gözümün önünden gitmiyor.
Adamlar bozuk paraları atıyorlar kafede oturdukları yerde. Başörtülü, elinde çocuğu olan Müslüman bacılarımız, Müslüman kardeşlerimiz, çocuk, büyük, o paraları böyle kuşlar gibi, gagalar gibi yerlerden böyle kapışıyorlar. İşte adaletsiz olduğumuz zaman nasıl bir ortam oluştuğunu hep beraber müşahede ediyoruz. Adaletli ortamlar olduğu zaman da Ömer bin Hattab İran'ı fethediyor. Develerle mücevherler geliyor. Develerle. Develerin üzerinde hep mücevher yüklü. Ve ondan bile korkuyor büyük halife. Diyor ki biz varlıkla, yoklukla imtihan edildik. Kazandık da varlıkla imtihan ediliyoruz. Bu imtihan çetin olacak. Korkuyorum ki kaybederiz diyor. Velhasıl muhterem kardeşlerim, adaletten başlamışken bir Adil Nuşi Revan'ı da zikretmeden gerçekten geçmek iyi olmayacağını düşünüyorum. O da Mecusi, İranlı bir zat olmasına rağmen, bir kral olmasına rağmen öyle adaleti tesis ediyor ki bugün dahi biz onu zikredebiliyoruz. O da gerçekten adaleti iyi bir derecede oturtuyor, zulüm etmiyor, insanlara hak ettiğini vermeye çalışıyor ve o sistemi gözettiğinden dolayı da Adil Nuşirevan hakikaten dünyada adil sıfatını alan birkaç, yani iki elin parmağını geçmeyecek insanlardan, krallardan birisi oluveriyor. Ömer bin Abdülaziz'in bu adaleti sonucunda, Ömer bin Abdülaziz'in bu güzel yönetimi sonucunda öyle şeyler oluyor ki muhterem kardeşlerim, onları da değinip inşallah sohbetimizi itmama erdirelim. Hiçbir ayaklanma, hiçbir böyle anarşi durumu olmuyor. Bununla beraber Ömer bin Abdülaziz halifeyken de yönettiği yer Horasan, yani Türkistan'dan başlayın Endülüs, İspanya'ya kadar böyle bir bölge. Şimdi 10 tane ülkenin olduğu bölgeyi yönetiyor. Ve Horasan'dan adamlar geliyor. Diyorlar ki ey halife, Biz Kuteybe bizi muhasara etmişti. Senin işte komutanın, tabi Ömer bin Abdülaziz'den önce oluyor bu savaş. Ve bizi muhasara ettikleri zaman dediler ki anlaşma yapalım, sulh yapalım, bir çaresine bakalım dediler. Biz de tamam dedik. Sonra bize anlaşma varken saldırdı ve bizi fethetti. Yani bizi öyle mağlup etti diyorlar. Ömer bin Abdülaziz bakın adalete. Diyor ki o zaman biz diyor sizin topraklarınızdan çıkaracağız. Tekrar muhasaraya alacağız sizi. Anlaşma yaparsak anlaşma yaparız. Ya geri döner gideriz ya da size saldırırız. O zaman diyor biz öyle yapacağız. Yok diyorlar. Bakın binlerce insanın Müslüman olmasına biz diyorlar bunu duymak istiyorduk. Biz hakkımızı haklısınız demenizi istiyorduk diyorlar. Ve tekrardan aynı sancak altında yaşamaya devam ediyorlar. Kıbrıs fetholunmuş ve onlar geliyor diyorlar ki ya bir adil halife gelmiş. Biz hak istemeye geldik. Bizden öyle vergileri alınıyor ki hakikaten bizi çok zor duruma düşürüyor. Bu vergileri azaltsanız diyorlar. Hemen vergiler azalıyor. Mevali dediğimiz Arap olmayan gruplar Ömer bin Abdülaziz döneminde o Emeviler tarafından, yani sen Müslümanım diyor adam, ben artık diyor Müslüman oldum. Yok diyorlar, sen cizye vermeye devam edeceksin, sen haraç vermeye devam edeceksin. Aynı şekilde yani para almak için Ömer bin Abdülaziz onları da kaldırıyor ve herkese adil bir ortam yaratıyor, ortam oluşturuyor. Ve bugünkü alimlerimizin büyük bir kısmı onu ilk müceddit olarak görüyor. Müceddit biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği her yüzyılda bir gelip de bozulmaları düzeltip tahrifatları giderip dini tekrar yolu üzerine, rayı üzerine oturtturacak bir kuldur. Bu da kesin denilemez ancak alimlerin büyük bir çoğunluğu Ömer bin Abdülaziz olduğunu işaret ediyor. Sohbetimizi inşallah burada itmama erdirelim. Rabbim bizi inşallah adalet üzere yaşamayı nasip eylesin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Hani cumalarda bu okunuyor ya. Bu da Ömer bin Abdülaziz'in, Allah ona rahmet eylesin, onun sünneti. Ondan önce Şeyler, Emeviler Hazreti Ali ile aralarının kötü olmasından dolayı, Ehl-i Beyt'le aralarının kötü olmasından dolayı Ehl-i Beyt'e kötü laflar konuşuyorlar. Bazen lanet ediyorlar, bazen şeyi alamayıp küfür dahi ettikleri oluyormuş. Ve hemen Ömer bin Abdülaziz'in yapmış olduğu güzel işlerden biri de onu kaldırıyor ve yerine bu ayeti okunmasını söylüyor ve bu ayet de bize her 100 yıldan beri, kaç 1300 yıldan beri gelen bir Hazreti Ömer bin Abdülaziz'in sünneti olarak bize geliyor. Rabbim inşallah öylesine gençler aramızda bulundursun. Rabbim inşallah bizleri tekrardan adil olan yönetim altına koysun. Rabbim inşallah hükmüyle hükmedilen bir sisteme bizi gark eylesin, o sistemde yaşatsın. Rabbim Müslümanlara ilişen, Müslümanlara sataşan, Müslümanlar hakkında kötü planlar kuranlara da fırsat vermesin. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.